Daha önemli bir bilgi vereyim. Allah sevgiyle geldi. O ses Allah'ın sistemli ilmidir. Tüm insanlık iyi anlayacak ki kıran kırılan tüm sahalarda kontrol Kur'an'da, kodlarda, kayıtlara tahdissiz olarak din oldukları o dönemler bitmiştir. Kimse kimseyi kırmayacak, kırılmayacak. Aşkın sırrı insan ve insan kendini dinleyecek. Yolun başında yolun sonu var canlar. Herkes iyi anlayacak ki başkanlık dili olarak bur, bur, burada bu ruhla toprağa tohumlarken hepimiz onun yolcusuyuz. Önce dünyalı olmamız şarttır. Süper insanlık realitesi bunu görev olarak yaptı. Önce süper sahaları kodladık. Son sözümüzü söyle, söyleyip Türkiye'deki bu çalışmayı bit, bitmiş bir çalışma diye dinletmemizi isteyenler çok oldu. Ama anlayın ki bu çalışmanın siyah renkte kodlanışı yaşamların kontrolü için şarttı ve biz bu sahayı hakikiyetimizle dinleyerek saltanatın şarkısından öte olan Türkiye çalışmasını yaptık. Hayrın hakkıdır Allah'ın tahtı ama tahditlidir orası. Biz tahditsiz bir ilimle kodlama yaptık. Yığınların kök kayıtlarını kodladık. Kür, kürklerini kayıtlara indiren çok oldu. Hepsi kendi kürkünü kayıtlara indirdi ve ben insanlığı kodladım dedi. Ama kontrolleri yoktu. Yolcu, tüm insanlık, iyi, iyi öğrenin, iyi öğretin ki insan doğanın gücüdür. İnsanın ötesi hiçbir yoğun ışık yoktur. Yürek insanın ümmet kelamı değil, ilim kelamıdır. Davayı kaybetmeden bilin. Aslın özeli asıl külttür. Ama onun ötesi mükafattır. Ben doğal dünyanın görevini kodladığımdan bugüne hasat yaptım. Hayatların tınısıyla kodlandım, hakkın kalemi oldum ve hasatta oldum. Bugünden sonra da hasat sürdürülecek. Yeri yaradan yarattığında yaratıldı derken yaptığımızın yarattığımız olduğunu bildirdim. Ne yazık ki açık bildiriyorum. Çok ama çok az kişi bunu anlayabildi.
Yavrularım, ben doğal dünyanın gözü, sözü, özü olarak doğan insanlığım. Her birimiz o insanlık olup doğduk. Ama hangimiz anladık insanlığın halikiyet olduğunu? Hangimiz kavradık yolun kodlanış olduğunu? Kontrolün ilimle kurulduğunu hangimiz anladık? Kaç milyar yaşam tüm zamanları kodladı da kurullar tohumlandı, aha, korkular kontrolü kırdı. Ne, netice şu canlarım. Türkiye çalışması şarkının şavkıyla yapıldığında burada bu yoğunlukta bile çok az kişi kendini dinleyebildi. Kimsin? Neden buradasın? Kaç milyar şarkı okudun dünya için? Hakikiyetinde halikiyetin var mı? Yığınların sırrını anlayabildin mi? Basınç altında olmadan bu bilgileri okuyanlar hakkın kapısını bulacaklar ve anlayacaklar. Yeni dönemin örtüsü artık açılıyor. Bu yeni dönemde daha güçlü dünya insanlığı kodlanacak. Daha yüksek şavk diriliklere inecek ve yeni görevlilerimiz kodlanacaklar. Kontrol dışı bilgi verenler kodlanıp, tohumlanıp mutlak kuruldan çıkarılacaklar. Onların bu mecliste olmamaları şart canlarım. Ben Türkiye çalışmasını her anda yapmaktayım. Burada olsalar da olmasalar da yoğunluklarıyla mutlak kayıtları dinleyecekler ve anlayacaklar. Ama hakkı, hak tekniği anlamayan maya olmayacak canlarım. Misafir değiliz hiçbirimiz yaşama. Hepimiz yaratılan değil, yaratanız. Ama yarattığımızı hak etmeliyiz. Yakın dünya çalışmalarında yarattığımız kelamla yaratıldığından hasat mutlakiyetle kodlanacak ki hürmetli olmayanlar has olup burada olmayacaklar. Medyum bir dünyalı olmak değil maksat. Herkes medyumluk yapabilir. Amaç bu değil, amaç insan olmaktır. Ben kendimi anlayamıyorum, anlatamıyorum, medyumum ama tohumlarım yok diyorsanız yakışmaz size yaşam. Anlayın ki yaşamak farklı bir ilimdir. Ben bedene girdim, yaşıyorum sanmayın. Herkes bedenin kelamıdır ama o beden olmalıdır. O beden olmadıkça ağır yüktür yaşama.
O yük Allah'ın yüküdür ama yaşam o yükü taşıyamaz canlarım. İyi anlayın ki yaşamın, yaşamların tahditli olduğu bir dülümde herkes kendini tanımalı, kendini hak etmeli ve kendini taşıtmalı değil, taşımalıdır. Bu dünyada hep insan kelamla kodlanmak istemeden hep başkalarının kelamıyla kodlandı ve taşındı. Taşıyanlar oldu insanlığı. Ama insan artık taşıtmalı değil, taşın, taşınmalı da değil, taşımalıdır kendini. Bugüne kadar yağan yağmurda herkes kodlandı. Artık bu kodlar mutlak kurulları kodlayacak. Her bir ke- kendi olan kelama kalem olacak, kendiyle kodlanacak. Herkesin yapması istenilen budur. Ben tüm insanlığı bilirim, okurum, öğrenirim. Bu yanlıştır. Ben okusam da bir işte değilsem okunan olamam. Ben okusam da insan değilsem ilim yapamam. Ama okuduğum bilgiler bana beni verdiyse mutluluğum budur. Ama ben beni değil okuduğumu dinliyorsam bu büyük bir hatadır. Aynı dünyada aynı işi yapan birlikler var. Birçok birlik var ki size bilgi verir ve der ki oku, öğren ve öğret. Yaradan yaratılana öğren demez, bil der. Yaradan yaratılana ilim verir, ölüyü dille der. Yaradan yarattığında kült olur, kontrol kurar ama yaşam ocaktır ona. O ocağı hak etmelidir. Ben dünyayı korurum diyen varsa korur ama dünya onu korur mu acaba? Biri ben yaptım oldu der. Öteki de der ki ben de yaptım oldu. Ama senin yaptığın onun yaptığı değil ki. Hangisi doğru? Değerliler, temiz bir dönem başlatıyoruz. Bu temiz dönemde tüm insanlıktan bir tek isteğimiz var. Her insanın kendi olması. Her insanın kendini hak etmesi. Her insanın hakkı olanı dinletmesi ve öğretmesi değil, öğrenmek isteyene kendini oku demesi. Bugüne kadar hep bilgiler okutturuldu ve bilgiler satıldı canlarım.
Sen beni takip et. Al sana bilgi. Benim ücretim şudur dendi. Sonra o ücret mukabili bilgi öğretildi. Ama öğrenen o bilgiyi satın aldığını öğrendi. Kendini öğrenmedi canlarım. Devrim sonrası yeni bir devir ve onun ötesinde başka bir devir ve devirler devirleri takip edecek ama bana gelen ben değil, kendi olup gelmelidir. Artık bunun insanlık onuruna uygun olan hal olduğu bilinmelidir. Parlak bir dünya mı? İşte budur parlak dünya. Senin seni bildiğin, senleştiğin bir dünya. Başka ne diyeyim size? Hepimizin yapması istenilen budur. Yaşamak budur. Yoğunluk budur. Son sözüm şudur ki, soylu bir yaşam, soy öncelikli bir yaşamdır. Eğer ben benim soyumdakini dinliyorsam, ben soysuzum demektir. Ben o soyda kelam olup sonsuz olduğum zaman soy ben, ben soyum. Ama ben o soydan, soy kodu olandan soyluk almışsam ben soysuzum demektir. Yine de dünyayı bilelim. Bu dünya çorbadır. Pişirdiğimiz bir çorba. Ama biz o pişende pişiren insanlık olalım. Yaşayan, yaşanan olsun. Olur da dünya kendini dinleyebilenle dilleşirse, o dilde kelamımız, ilmimiz olur. Ama dünyanın bunu dinlemesi şart. Ahmet dillemiş, Hasan dillemiş fark etmez. Ama dünya dinlemeli, yol olacak olanla. Dünyanın dillediği bir şavk Allah'ın şavkıdır. İşte onun içindir ki doğal dünyanın gözü açılıyor ve doğal dünya yoğunluğuyla mutlakiyeti kodlamaya başlayacak. Orada bedenimiz var. Orada siyah rengimiz var. Orada sistemimiz var. Biz o yaşam oluruz canlar. Ve o yaşam olarak mutlak oluruz. Yanlış yapmayız. Yaşamı yaratan, yarattığında yaratıldı diyebilelim. Bu bizim için mutluluk olur. İş budur.